Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifler yerinde mi diye hiç sormayacağım. Yemyeşil bir tabloya karşı karşıyayız. Özellikle bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşların keyiflerin fazlasıyla yerinde olduğunu düşünüyorum. Niye diye soracak olursanız yaklaşık olarak bir aydır arkadaşlar sizlerle beraber neyi konuşuyoruz? Bitcoin tarafında düzeltmenin başladığı günden bu yana 25.000 dolar seviyesini haftalıkta kaybedemediği süre içerisinde herhangi bir sıkıntı olmadığını üstüne basa basa net bir şekilde birçok defa konuştuk arkadaşlar. Ve şu anda neyi görmektesiniz? 30.300 dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir fiyat hareketi yaşadık. Şu anda da tekrardan 30.200 dolar civarında bir fiyatlamayla karşı karşıyayız. Peki bundan sonra fiyatta mikro ve makro ölçekte ne beklemek gerekir? İlk nokta bu. Biliyorum hepinizin aklında yatan soru işareti budur. Dolayısıyla şimdi biraz sonra teker teker üzerinden geçeceğiz. Hızlı bir şekilde toparlayacağım. Dolayısıyla analizlere geçmeden önce özellikle bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar şu anda güzel karlılıklar içerisinde olduklarını düşünüyorum. Güle güle harcamanızı diliyorum arkadaşlar. Sizlerden beklentim, sizlerden ricam beğen butonuna asılmanızdır. Beğen butonuna basarak bizleri çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde değerli soru, yorum ve görüşlerinizi de yorumlar kısmına bırakırsanız bizlere destek olmuş olursunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar Bitcoin fiyat hareketine. Dediğim gibi yaklaşık olarak bir aydır bunu konuşuyoruz. En son hatırlarsınız sizlerle beraber 18 Haziran tarihinde paylaşmış olduğum videoda neyi söylemiştik arkadaşlar? Burada tekrardan falling wedge'i konuşmuştuk. Özellikle üst band 27.500 dolar seviyesinin kırılması günlükte bizim için kritik önem seviyesindeydi. Bununla beraber falling wedge'in yukarı yönlü kırılmasıyla beraber sert impulsif bir fiyat hareketli masa olacağını konuşmuştuk. Yine aynı şekilde bakın 19'unda arkadaşlar bir tane short videosu paylaştım. Bakın bütün mecralardan bizleri takip etmeniz çok kritik önem seviyesinde. Niye? Çünkü buradaki analizler arkadaşlar fazlasıyla zaman duyarlılığı içermektedir. Buna bağlı olarak gerek Twitter üzerinden, gerek short videoları üzerinden, gerekse Telegram kanalı üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Niye diye soracak olursanız bakın arkadaşlar short videosu paylaştım 19 Haziran'da. Neyi paylaşmıştık arkadaşlar? Silkemelere dikkat demiştim. Bitcoin o dönemde yaklaşık olarak 27.000 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketi yaşadı. Bunun arkasından tekrardan 26.378 dolar seviyesine kadar bir silkeleme fiyat hareketi geldi. Yine bunun arkasından dün arkadaşlar sert hareket kapıda demiştik. Bunun arkasından da ne gerçekleşti? Bakın tam olarak falling wedge'in üst bandını kırmaya başlamıştık. Bunun arkasından da Bitcoin tarafında ne görmektesiniz? Yukarı yönlü 30.800 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketi geldi. Şimdi peki bundan sonra bizleri ne bekliyor? Bunu isterseniz şimdi hızlı bir şekilde masaya yatıralım.
Şimdi arkadaşlar ilk etapta şundan bahsetmek gerekir. Şu andaki fiyat hareketliğiyle beraber bizim için en kilit olacak bundan sonraki süreç aslına bakarsanız, hatırlarsanız burada aşağı yönlü bir lower high formasyon, yani düşen tepe formasyonu şekillendirmekteydik. Ve burada bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi, yani bundan sonrası için Bitcoin fiyatının önceki tepe noktası olan arkadaşlar şuradaki alan, yani bunda karşılığı yaklaşık olarak 30.600 dolar civarında, bunun günlükte arkadaşlar kırılmasıdır. Bakın bunu tekrar etmek istiyorum. Niye? Çünkü düşen tepe formasyonunun kırılarak yeni bir higher high formasyonu şekillenebilmesi adına burası kilit rol oynayacaktır. Bakın bunu net bir şekilde altını çiziyorum. Burada o da geri çekimi olması durumunda ki şu andaki aslında parametrelere baktığınızda bir geri çekimin sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yine bunun arkasından şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Bakın hatırlarsanız 18 Haziran'da yine Haziran başında da pivot seviyelerini, CPR indikatörü doğrultusundaki pivot seviyelerinin direnç olarak çalıştığını konuşmuştuk. Bunun da range yaklaşık olarak 27.500-28.000 bandındaydı. Şimdi yeni bir ay için istemiş olduğumuz durum Bitcoin'in buradaki 28.000 dolar seviyesinin üzerine kalmasıdır. Niye arkadaşlar? Bu aslına bakarsanız yeni aya Bitcoin'in yeni bir impulsif fiyat hareketliliği hazırlandığının net bir göstergesi olacak. Dolayısıyla burada geri çekilmelerde şundan bahsetmek istiyorum size. Hiçbir şekilde 28.000 dolar seviyesinin altına herhangi bir geri çekimin gelmemesi gerekmektedir. Bakın bunu net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Yine bunun arkasına arkadaşlar hatırlarsanız sizlere burada 27.500 dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü long pozisyon açmayı planladığımı söylemiştim. Bununla beraber ne geldi arkadaşlar? Bakın yukarı yönlü çok sert bir şekilde tıpkı bakın burada 18 Haziran tarihinde çizmiştik. Bunun arkasından bu fiyat hareketli geldi. Umarım BingX borsası üzerinden kayıt olarak buradaki vadeli işlem bonuslarını cebinize atmışsınızdır. Yaklaşık olarak 2500 dolar seviyesine kadar bir bonus sizleri beklemekteydi. Ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? Halen bu kampanyamız aktif, BingX borsasıyla yapmış olduğumuz iş ortaklığı doğrultusunda. O da nedir arkadaşlar? Yorumlar kısmındaki link üzerinden kayıt oluyorsunuz. Yine bunun arkasından vadeli işlemlerde 5000 dolarlık bir hacme ulaşmanız durumunda 20 dolar, 10.000 dolarlık hacme 30 dolar, 30.000 dolarlık hacme 50 dolar, 80.000 dolarlık hacme 100 dolar bonus. Bu yaklaşık olarak 2500 dolar seviyesine kadar bir bonus sizleri bekliyor olacak. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız, özellikle kendinize vadeli işlemlerde güveniyorsanız arkadaşlar, yapmanız gereken yorumlar kısmındaki linkten borsaya, BingX borsasına kayıt olmaktır. Şimdi bunun arkasından gelelim arkadaşlar. Makro çerçevede bir konuşalım. Makro çerçevede şundan bahsetmek istiyorum size. Hatırlarsanız 18 Haziran'da yine tekrardan şuna değinmiştik. Burada şekillenmiş olan bir tane tobo formasyonumuz vardı. Üst bandı kırmıştık. Buradaki retest'in Tıpkı sağ taraftaki grafikte olduğu gibi birçok defa bunu konuştuk bakın. Hatta bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşların artık kulağını aşındırmış olduğumu düşünüyorum. Buradaki retest'in kitap işi olacağını net bir şekilde paylaşmıştım ve şu anda arkadaşlar Falling Wedge'in de haftalıkta kırılmış olduğunu görmektesiniz. Haftalık kapanış bizim için kritik olacak. Bakın halen haftanın ortasındayız. Dolayısıyla burada geri çekilmeler masada olacaktır. Hiçbir şekilde panik yapılmasını istemiyorum. Önemli olan nokta dediğim gibi şu an için burada fiyat hareketinin yukarı yönlü devam edebilmesi adına iki tane alan var arkadaşlar. Bir tanesi neydi? İlk etapta önceki tepe formasyonunun, önceki tepenin ki bunda karşılığı yaklaşık olarak 30.600 dolardı. Bunun üzerine bir günlük kapanış yukarı yönlü fiyat hareketinin ana tetikleyicisi olacak. Alt tarafta ise hiçbir şekilde 28.000 doların altında herhangi bir sarkmanın gelmesini istemiyoruz arkadaşlar. Bakın bunu net bir şekilde tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim altcoin'lere. Peki altcoin'lerdeki durum nedir? Arkadaşlar bakın bu grafiği birçok defa konuştuk. Bitcoin dominasyonuna baktığınızda bunu Twitter üzerinden de paylaştım. Yine aynı şekilde videolarda konuştuk. Dediğim gibi hızlı bir şekilde analizlere ulaşmak istiyorsanız her zaman detaylı video çekip paylaşamıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Twitter üzerinden, Telegram kanalı üzerinden bizleri takip etmeyi unutmayın. Piyasanın bir adım önünde olmak istiyorsanız burası kilit nokta. Şimdi arkadaşlar neyi konuşmuştuk? Bitcoin dominansında bir W'muz vardı. Boyun çizgisinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hedef noktası neydi? %54.33 ve neyi görmektesiniz? Adım adım Bitcoin tarafında yukarı yönlü dominansın arttığını görmektesiniz. Bunun anlamı nedir? Nakit akışları arkadaşlar Bitcoin tarafına kaymaktadır. Ve bunun anlamı neydi arkadaşlar? Altcoin'lerdeki ezilme burada sert olacaktır. İstemiş olduğumuz durum neydi? Altcoin'lerde asıl bir fiyat hareketinin başlayabilmesi adına Bitcoin'in dominasyonunun tıpkı burada yeşil okla çizmiş olduğum üzere arkadaşlar buradan aşağı yönlü gelmesidir. Bunun arkasından altcoin'lerde sert fiyat hareketlikleri gelebilir. Dolayısıyla arkadaşlar altcoin'ler için şundan bahsetmek istiyorum. Şu anda Bitcoin'in performansı altcoin'lere çok daha iyi. Dolayısıyla parçalı bir şekilde altcoin'leri akümüle etmeye devam ediyoruz. Burada özellikle hatırlarsanız neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Ethereum tarafından destek noktası yaklaşık 1655 dolardı. Nokta atışı olarak bakın buradaki alana fiyat değdi. Bunun arkasından şu anda 1864 dolar civarındayız. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar yukarı yönlü bir fiyat hareketi gelebilmesi adına buradaki düşen tepe formasyonunun kırılmasıdır ki bunun için ilk hedef noktası arkadaşlar yaklaşık olarak 2000 dolar civarındadır. Yani Ethereum tarafında ilk etapta 2000 dolar seviyesi hedef noktası olarak karşımıza gelecek ama dediğim gibi şu andaki durum Bitcoin tarafına yoğunlaşmış durumda. Dolayısıyla arkadaşlar altcoin'leri parçalı bir şekilde toplamaya devam ediyoruz. Burada geri çekimlerde Ethereum tarafında birinci destek noktası yaklaşık olarak 1780 dolar olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum.
En son sizlerle beraber FTX'i konuşmuştuk. FTX 2.0'ın canlıya alınması, tekrardan bir borsanın bir Amerikan oyuncusu olarak piyasaya girmesinden bahsetmiştim arkadaşlar. Dolayısıyla FTT token tarafında riskli olsa da burada pozisyon almayı düşündüğümü paylaşmıştım. Yaklaşık olarak 90 cent ile 80 cent arasında güzel alımlar olabileceğini konuşmuştuk arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak 85 sente kadar bir geri çekime geldi ve şu an neyi görmektesiniz? 97 cent civarında FTT token'ın şekillendiğini görmektesiniz. Şimdi dolayısıyla burada FTT token için dediğim gibi risk katsayısı çok yüksek. Ama burada özellikle FTX 2.0'ın canlıya alınması haberin gelmesiyle beraber FTT token'da yukarı yönlü sert fiyat hareketlilikleri gelebilir. Ama bakın şunu tekrardan altını çizmek istiyorum. Hiçbir şekilde burada arkadaşlar stop loss açmadan işleme girmeyin. Her pozisyonda olduğu gibi yine aynı şekilde risk katsayısı yüksek olması sebebiyle burada çok ama çok dikkatli olmanızı istiyorum. Konuştuğumuz bir diğer isim arkadaşlar 14 dolar civarındayken Solana'ydı. Özellikle burada SEC tarafında gelen davayla beraber sert bir geri çekime gelmişti. Neyi konuşmuştuk? Burada fırsat seviyeleri olarak parçalı akümülasyon için uygun diye konuşmuştuk. Şu anda da 17 dolar civarına seyretmektedir. Halen parçalı alımlar için uygun olduğunu düşünüyorum. Ana strateji neydi arkadaşlar? Dollar cost average'tı. Şimdi bugün için paylaşmak istediğimiz piyasa ile ilgili kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bizlere destek olmak, YouTube'daki algoritmayı tetiklemek adına sizlerden beklentim beğen butonuna basmanız, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmanızdır. Yine aynı şekilde piyasanın bir adım önünde olmak istiyorsanız gerek Twitter, gerek YouTube Shorts, gerek Telegram kanalı üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.